Sevgili dostlarım, hepinize selamlar, saygılar. Ben AstroCanan. Şimdi sizlere kahve falı bakacağım ve tarot açılımı yapacağım. Hangisini istiyorsanız seçebilirsiniz. Dileyen hem kahve hem tarotu seçebilir sevgili arkadaşlar. Kahve falıyla başlamak istiyorum. Bir şeyler beklemekte ve sizin atacağınız adıma bağlı bir gelişmeler görüyorum. Özellikle toprak gruplarında Oğlak olabilir, Boğa olabilir, Başak olabilir. Bir bereketle ilgili sorun var, bir ticari girişim olabilir ve aynı zamanda iki farklı konuda atılım yapmanız isteniyor. İki farklı konuda yola gideceksiniz, anlaşmalar yapacaksınız. Hayırlısıyla sonu aydınlık gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu aralar kimseye böyle nasıl diyeyim taviz vermeyin ve böyle çok özel hayatınızla ilgili söz etmeyin. Genel olarak söylüyorum. Özellikle su gruplarına akrepler ve yengeçler ve balıklar bir dedikoduya maruz kalabilirsiniz. Bakınız şöyle bir baktığımda kahve fincanına, evet, bir tek şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çok yükseklerde bir yerde elinde bir bayrak tutan yaşlıca bir insan görüyorum. Sanki bir hastalığı yendim, çok şükür diyor bu erkek dostlarım. Bir hastalanmış ya da ne bileyim böyle bir ameliyat mı oldu, bir şeylerden kurtuldu mu, sıkıntılı süreci atlatmış bir erkek, zafer benimle diyor. Arkadaşlar birilerini gözünüzde çok büyütmüşsünüz. Fazlaca büyütmeyin. Yani bir takım çözümler üreteceğinizi görüyorum. Bazı çözümlere çok yaklaşmışsınız ve makas değiştirmeyin diyor dostlarım. Yani yolunuzu değiştirmeyin. Hedeflerinize doğru emin adımlarla gidin. Sonunda kazanan siz olacaksınız. Bir kapından içeri giren kumral bir hanım var. Yanında uzun boylu bir bey görüyorum. Sanki bir çift bir iş sözleşmesi yapmak istiyor. Bunlar karı koca olabilir, birbirlerine partner olabilir. Bir iş sözleşmesi yaptıktan sonra özel hayatlarında düzene gireceklerini söyleyebilirim. Bir okul ve bir öğretmen çocuk görüyorum. Okulla ilgili bir sorunu çözüyorsunuz. Eğitimle ilgili bir sorunu çözüyorsunuz. Terazi kefeleri çıktı dostlarım. Kısacası bir adalet sorunu, bir ilahi adalet sorunu var. İlahi adalet tecelli edecek.
Yine terazi burçlarına, başak burçlarına, koç burçlarına ve yay burçlarına diyorum ki mahkemelik iki işiniz var. İkisini de çözüme ulaştıracaksınız iznallah. Bunları söyleyebilirim. Ormanlık bir alan ve dostlarım bir maki gibi böyle bir ormanlık, yeşillik bir alanlar görüyorum. Böyle burada sanki bir takım yani tarla takım işiniz mi var? Bir çiftlikle ilgili bir durum mu var? Bir topraktan kazanç görüyorum. Hayırlısıyla topraktan kazanç elde edeceğinizi söyleyebilirim. Bir ev çıktı dostlarım. Bakınız şurada çok güzel bir ev, yol kenarı ve aynı zamanda iki katlı gözüküyor. Ya müstakil bir eve sahip olacaksınız ya da ev alma hayaliniz gerçek oluyor arkadaşlar. Şöyle bir baktığımda yalan yere çok yemin edilmiş yalancı insanlarla çok uğraşmak zorunda kalmışsınız. Ama sonu gelecek bunun, hayırlısıyla sıkıntılı süreçlerin bitimindesiniz. Hayırlı bir haber alacağınızı görüyorum. Bir tay çıkmış, çok güzel bir tay. Yeni başlangıçlar yapacağınızı, saf temiz bir enerjiyle dolup taşıyacağınızı söylemeliyim arkadaşlar. Yalnız baş ağrısı, migren ya da başınızla ilgili bir sorun, baştaki organlarla ilgili bir sorun başını ağrıtabilir. İstanbul'da bir işiniz var ya da İstanbul'da yaşıyorsunuz. Ferahlayacaksınız. Elinizde bir fener var. Sanki Galata Kulesi gibi bir yer çıkmış arkadaşlar. Tepede bir yer, Galata Kulesi gibi. Orada bir dilek tutun Galata Kulesi yakınlarında. İnan ki dileğin hemen gerçekleşecek. Ve geçiyorum arkadaşlar <coughs> tarot okumasına. Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bir yıkımın arkasından, bir sıkıntılı sürecin arkasından iki insan bir resmi evrakı imzalatmak üzere ya da bir resmi evrakla ilgili işlemleri gerçekleştirmek üzere yola koyuluyorlar. Merak etmeyin, dünyayı avucunuzun içine alacaksınız, istediklerinizi elde edeceksiniz ve şurada var ya, sizinle uğraşan birilerini geri plana ittiğinizi ve geçmişle bir hesaplaşma yaşadığınızı görüyorum. Geçmişle hesaplaştıktan sonra Bir atılım, bir yeni yere gitme, bir yeni yere yerleşme gibi durumlarınız gerçekleşiyor. 4 ay, 4 hafta veya 14 gün içerisinde bir yola gittiğinizi görüyorum. Askıda kalan, yarım kalan işler çözümleniyor ve yakın tarihte eskiden birisi kapınızı çalıyor sevgili dostlarım. Eskiden birisinin gelmesi var ve birbirinizle karşılaşınca birbirlerinize söyleyecek sözleriniz var. Bir de bir şeyleri derleyip toplayacaksınız. Bir miras işiniz olabilir. Miras işini çözdüğünüzü, kendinize bir çeki düzen verdiğinizi, bolluk ve iyiliğe doğru adım attığınızı görüyorum. İki kişi kesinlikle bir karşılıklı konuşma yapıyor. Sonu aydınlık. Parasal yönden dostlarım, borçlarınız varsa ödüyorsunuz. 270 kere Ya Muksit zikrini öneriyorum. Parasal sıkıntısı olanlara, borcu olanlara sıfırdan bir şeylere başlıyorsunuz. Bir şeylere sıfırdan başlamak size çok iyi geliyor. Yine aile içinde tartışma para yüzünden olacak. Maddi zorluklar yüzünden olacak. Maddi sıkıntılarınızı bir yana bırakın. Dostlarım, hayat akıp giderken birbirinize güzel sözler söyleyin ve toprak grubundan bir adam, bir Başak Burcu erkeğiyle bir Aslan Burcu kadınının burada karşılıklı konuştuklarını, anlaştıklarını, kendilerini böyle geleceğe doğru hazırladıklarını görüyorum. Hayırlısı olsun. Aynı zamanda Oğlak burçlarıyla Yengeç burçları, Oğlaklarla İkizler arasındaki ilişkilerde denge kurulacağını söylemeliyim arkadaşlar. Şöyle bir baktığımda genelde hep toprak gruplarına ağırlık verdim. Genelde toprak grupları ilişkilerinde böyle sağlam adımlar atacaklar. Bu açılımda bakınız balıklar, akrepler ve sevgili yengeç burçları koçlarla, aslanlarla, yaylarla ve terazilerle olan birlikteliklerinizde bir kazanma durumu söz konusu, bir evlenme veya bir takım işte işlerde, nasıl diyeyim, ortak işlerde başarı gözüküyor. Kova burçlarıyla balık burçları, kovalarla aslanlar, kovalarla akrepler arasındaki ilişkide bir hayli önemli gelişmeler kat edilecek. Sevgili dostlarım, başınız bir hayli ağrıyor. Sevgili koçlar, ikizler ve aslan burçları, başınızı ağrıtan her kafadan bir ses çıkması, bir takım dedikodulara maruz kalmanız, bir takım suçlamalara maruz kalmanız, sensin, sen yaptın, sen ettin gibi suçlamalara maruz kalıyorsunuz. Bunları kabul etmeyin. Bu sizin hayatınız. Birisi size şu elini gösteriyorsa, sen yaptın, sen diyorsa, bakınız, bir parmak karşıyı gösteriyorsa üç parmak kendini gösteriyor. Herkes kendine baksın demek. Şu üç parmak ne biliyor musun? Sen kendine bak.
Bunu diyeceksin. Sen kendine bak. Ben gerekeni yaptım ya da işte bu benim hayatım. Bu seni ilgilendirmez diyeceksiniz. Kapatacaksınız. Başka türlü insanların ağzındaki dedikoduları kapatamıyorsunuz sevgili dostlarım. Son olarak bir tane çekiyorum. Gücünü eline alacağını görüyorum. Çok havalısın. Kova, terazi ve İkizler Burcu insanı çok havalısın. Gerçekten o kötü düşmanlara karşı, dedikoduculara karşı da gardını almışsın. Başa çıkıyorsun. Harikasın. Arkadaşlar bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram 0546 481 35 06. Ayrıca YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz. AstroCanan Canoğlu günlük deste seçlerle. Ondan sonra haftanın her günü ayrı bir yıldıznameyle karşınızdayım. Mesela bugün cumartesi, bugün kovalarla oğlak burçlarının yorumlarını yapacağım. Pazar günü aslan burçlarını yapacağım. Pazartesi günü yengeçleri yapacağım. Salı günü Mars günü, yani Merih günü, koçların ve akreplerin günü. Çarşamba Utarit günü. Biz batıda ona Merkür gezegeni diyoruz ve ikizlerle Başak burçları çarşamba. Perşembe günleri Jüpiter günü, müşteri yıldızı. Balıkların ve yayların. Cuma günü Venüs günü, yani Zöhre günü. O da terazilerin ve boğa burçlarının cumartesi zaten Zuhal günü, Saturn Day. Saturn Day zorlayıcı bir gün. Oğlak ve kovalar. Hadi beni takip edin. YouTube'a da gelin. Bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.